Engellilerin, malullerin, engelli çocuk annelerinin, birden fazla engelli çocuğu olan annelerin, engelli çocuğu evlatlık edinen annelerin sosyal güvenlik ve emeklilik hakları bu rehberde. Engellilerin işçi, esnaf, memur olma durumlarına göre emeklilik hakları ve sosyal güvenlik ve emeklilik ile ilgili ihtiyaç duyulan bütün konular bu rehberde. Coşkun Gök tarafından hazırlanan yüz Soru, yüz Cevap, Engellilerin Sosyal Güvenlik ve Emeklilik Hakları Rehberini edinmek için coşkungökx et gmail nokta com adresinden irtibat kurabilirsiniz.